Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'da profesyonel bir hesaptan kişisel hesaba nasıl geçeriz veya kişisel hesaba tekrardan nasıl döneriz'i göstereceğiz. Konumuza geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi haydi konumuza geçelim. Eğer bu videoyu izliyorsan Instagram'da profesyonel bir hesaba geçmişsindir. Şimdi tekrardan kişisel hesaba dönmek için neler yapmalıyız? Instagram'da kişisel hesaba dönmenin nedenlerinden biri profilimizi gizli e, yapmak istiyoruzdur ve tekrar kişisel hesaba dönmek istiyoruzdur. Çünkü profesyonel hesaplarda profillerimizi gizleyemiyoruz. Şimdi Instagram'da nasıl kişisel hesaba geçebiliriz? Haydi hep beraber videoya geçip görelim.
Öncelikle bunu yapabilmemiz için Instagram'ımızı açıyoruz. Profilimize girdikten sonra sağ üst köşede bulunan üç tane çizgiye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada ayarlar ve gizlilik bölümüne giriyoruz. Ayarlar ve gizliliğe girdikten sonra içerik üreticisi araçları ve kontrolleri bölümüne giriyoruz. Burada aşağı doğru indiğimizde hesap türünü değiştir bölümü var. Buradan hesap türü değiştire tıkladığımızda bizim karşımıza işletme hesabına geçiş yap veya kişisel hesabına geçiş yap bölümü çıkıyor. Biz buradan kişisel hesabına geçiş yap dediğimizde Instagram kişisel hesaba geçme işlemlerini yapacaktır. İşletme hesabına geçiş yap dersek de işletme hesabına geçersiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bu ve bu tarz içerikler için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.